Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta e, depo savaşları oynuyorum. Teklif yüze verdim mesela. Diğeri yüz yirmi beş verdi. Paramı arttıramıyorum. Hmm, teklifimi yapsam mı? Teklif yaptım. yüz elli yaptım. Teklifimi yüz, yüz yaptım. yüz yetmiş beş yaptılar. iki yüz yapayım mı? Yok, yapmayayım, zaten ben kazandım. Bakalım eşyaları kaçı sattım. Karda mıyım, zararda mıyım? Bayağı kardayım. iki yüz kırk iki T L oldu. Bakayım. Tamam, bir eşya almak için alanınız var. Tamam. Şimdi buradan da nasıl çıkarız buradan? Bir eşya seçeyim. Hangi seçeyim? otuz beşlik seçeyim. Tamam. Tamam. Dükkana gidiyorum ve o eşyayı satacağım. Tamam. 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 Şimdi mesai düzelteyim. Bu, bu olsun bu. Tamam, harika, şimdi eşya satmak için. Eşya satayım. Az önceki bunu aldım, iyi oldu. Aa, birisi geldi şu an. Eşya alacak galiba. Bakalım. Kabul mu? yetmiş beş kırk beş satın almıştım. Tamam. Kabul olmuş. Tamam. Aldım bu işi satın almak için kullanabiliriz. Soldaki yükleme düğmesi tıkla. Ha, tamam. Buradan tamam. Ne yapayım ben buradan? Bunu alayım. Tamam. Ne zaman beni öğretmeyecek? Başka e, şeye gideyim artık. Envanter arttırmaya gideyim. iki yüz ellilik mi? iki yüz elliliğe gideyim. Kat, katıldım. Bakalım birileri daha var. Bende beş yüz T L var. Avant karton var. Çok şey, ben buna çok para vermem. Bir tane teklif arttırsam yüz yirmi beş.
Tamam, aldım. Ama belki zararda olabilirim. Bir tane daha yer var. Bakayım. Kutu var, böyle bir şeyler var. Bunu da alayım. Bunda güzel bir şeyler var sanki. Adamlar bu şeyi oyluyor. yüz yirmi beş verdim. elli, yüz elli veren yok mu diyor. Bunu da alırım. Aldım. Tamam. İki şeyden de güzel çıkar. Bu da var. Buna bakayım. Bunda iki kutu var. Bir şeyler var. Tamam, bundan da alacağım. Bakalım. Ha, bir tane daha veriyorum. Aa, benim sıfır param kalmış. Adam aldı mesela. Bakalım adamın topladıkları. yüz, yüz, iki yüz. Baya güzel depoymuş ya. Benim aldık, aldıklarım bakayım. Zararda mıyım? Yok ya, zararda değilim. Tamam. Öbür, öbür şeyde bakalım. Bakalım. Yok, hepsi de zararda değil mi ya? Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sınırlı bunu alayım mı? Ortak bunu ama alsam, bunu mu alsam? Tam aldım. Onaylayayım. Tam yerime gideyim. Ben bunları satayım ya. Bakayım eşya. Bak bunlar yedi, bunu çok severler. Bakalım. Bakalım. On, onu aldım mı? Nereye beni işaretliyor? Buraya gönderiyor. Buraya bakayım, dur hızlanayım. Dur bakayım ya. Neyse, ben açık arttırmaya mı gideyim diye. Bu ne? Ve nereye getiriyor? Bakalım nereye götürmeye çalışıyor. Güzel yermiş. Ben açık arttırmaya gidiyorum. Hadi. Bakalım herkesin o öbür adamın bin iki yüz elli T L'si var. Zorlaştı. Şimdi bu yok, ben bunu almıyorum, bu odayı da alayım mı ya? Aldım gitti. yüz yirmi beş verdim. yüz elli. Bakayım bakayım neler veriyor. Bakayım hadi hadi. Tamam, aldım odayı. Güzel, baya güzel. Bütçem bakayım. Yok ya. Oğlum bu ne oğlum, kartona bak. Kart, kartonu alırım. Kartonu alırım. Kal, kartonu alırım. Bakayım bakayım bakayım. Bakayım. Ben aldım.
Buraya bakayım. Yok ya, burası kötü. Almıyorum ya. Balon az verir. Burası para etmez. yüz verir neyse. yüz yirmi beş verirse kötü. Hemen bakayım. yüz adam verdi. Bakalım kaç para ediyormuş. yüz yirmi beş verseydim belki bunlar araba kardaymış. E, iki oda bakalım. O kutudan ne çıkacak. Kötü ya. Ama zararda değilim. Birkaç para, kırk yedi T L zararda değilim. Bakayım bu odaya. Bu odadan çok ümitliydim de. Çok para çıkmadı. iki yüz çıktı sadece. Neyi alsam ya? Yukarıdaki bunları alsam tamam. Nereye gideyim? Benim burası değil mi? Yok, burasıymış. Bir kez daha açık arttırmaya katılsam. Bakayım. Niye çıktım? Dur yine gireyim. Bakayım. Ne diyor? on beş. Tamam, bunu kabul edeyim. Tamam. Kabul edeyim. Tamam. Ben bu sefer açık arttırmayı yedi yüz elli T L'lik bir yere gitmek istiyorum. Katıldım. Tamam. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Katılmaya çalışıyorum da. Katılamıyorum. Neyse. Tamam, ben buna katılayım. Bakayım neler var, neler var. Gel, param yetmiyor. Buna bakayım. Bunda çok bir şey yok da yüz para verim yeter. yüz para. Evet, yedi yüz T L'm var. Tamam, yüz paramı harcadım. Bunu da bitireyim. Videoyu sonlandıracağım. Yani pervane var. Ee, metal da güzel bir şey de. yüz elli, yüz yirmi beş verdim. Aldım mı? Aldım. Sonra güzel. Her defa alacağım bu sefer. Bakayım zararda mıyım, karda mıyım? Bu, bu şeyi de alayım. Alamıyorum. İki defa alabilirmişim. Bakayım. Garajlık deprem vardı tahmin. Tamam. Hmm, adamın aldığı yani kötüymüş. Yok.
Benim aldım. Bakayım zararda mıyım? Yok, zararda değilim, güzelim. Güzel güzel. iki yüzlerdeyim. iki yüz. iki yüzlerdeyim. yirmi üçler var. Güzel. Bakayım şeye gideyim. Bunları alayım, tamam. Tamam da şey işte yapamıyorum. Buradaki şeye gidemiyorum. Mobizeni buraya kaldır. Bakayım alamıyorum. Alamadık, son video sonunda. Video bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.